Değerli dinleyicilerim, olayı en başından alacak olursak iki bin on dokuz yılında günlerce haber konusu olan S dört yüz ve F otuz beş krizi üçüncü Dünya Savaşı'nın taraflarının şekillenmeye başladığı ilk önemli krizlerinden birisi olabilir mi? F otuz beşe değinecek olursak F otuz beş uçağı Amerika merkezli sekiz ülkenin de proje ve yapım aşamasında ortak olduğu ve bu ülkeler arasında Türkiye'nin de bulunduğu, orta gövde kompozit ve metalik parçaları, hava alı, hava yer harici yük taşıyıcısı ve adaptörü de TUSAŞ tarafından yapıldı. Hatta Aselsan'ın ise aviyonik sistemler ve uçağın hedefleme sisteminde kullanılan optik bileşenler ile ilgili çalışmalarında önemli rol oynamasına rağmen o dönem Rus yapımı olan S dört yüz hava savunma sisteminin alınacağını açıklayan ülkemiz Amerika Birleşik Devletleri'nin öfkelenmesine neden olmuş. İlk olarak S dört yüz alınırsa F otuz beş savaş uçaklarının Türkiye'ye verilmeyeceği açıklanmış, daha da ileri gidilerek ambargolar uygulamıştır. Yine o dönem Türkiye ile S dört yüzlerin geri iadesi için görüşmeler yapıldığı esnada Suriye İdlib bölgesinde bulunan şanlı ordumuzun Esad rejimi ile daha önce hiç karşı karşıya gelmemiş olması ve Esad rejiminin de bizim bulunduğumuz bölgeye uzak olmasına rağmen rejim uçaklarının bizim askerlerimize saldırısı sonucu otuz dokuz şehidimiz olması, acaba Rusya'nın bize karşı S dört yüz hava savunmasını almazsan üzerine gelen uçakları durduramazsın şeklinde bir mesaj vermesi miydi? Bir gün şanlı ordumuzun Mehmetçiğin kanını yerde bırakmayacağına ve bütün kanlı hesapların ödetileceğine gönülden inanıyorum. Günümüze gelecek olursak Amerika artı NATO, Rusya ve Çin denkleminde ülkemiz nerede yer alacak? bin dokuz yüz yetmişlerde sınır mücadelesi veren Rusya ve Çin bugün birbirlerini ölümüne destekliyorlar. Peki neden? Çünkü Amerika Rusya ile gireceği mücadelede eğer Ruslar yenilirse sıra Çin'e geleceğinden Rusya ve Çin birlikte adım atmak zorunda. NATO'nun ve Amerika'nın gazına gelen Ukrayna, Rusya ile girdiği harpte tüm Avrupa aslında Rusya'nın gücünü test etti ve görmüş oldu. Teorisyenlerin konuşmalarına göre HAARP sistemi, yani yapay depremler ve iklim değiştiren savaş silahı, hem Amerika hem Rusya'nın bu güce sahip olduğu ve ülkemizde yaşanan deprem felaketinin Amerika tarafından HAARP silahı ile yapıldığı iddia ediliyor. Eğer bu doğruysa Amerika Türkiye'yi bizimle ittifak kursun diye tehdit etmiş olabilir mi? Dünyada yaşanan enerji krizinin ve şu an her ne kadar dünya medyasına yansımayan su krizinin yaklaşması sebebi ve Amerika'nın tek güç olma hayalleri, üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkması kaçınılmaz bir durum. Devletimizin bu günleri en iyi şekilde atlatıp, ülkemizin ilelebet payidar kalacağına yürekten inanıyorum.